Evet arkadaşlar, bugünkü hediyemiz Glock Shinobu StatTrak bir skin. Güzel bir skin. Float'u çok iyi değil ama yani yine de güzel. Üzerinde ufak tefek şeyler var ama e, bu skin genellikle çoğu kişinin sevdiği bir skin. O yüzden bunu hediye edeyim dedim tekrardan. Bir kere hediye etmiştik. İkinci olsun bu. Bu hediyeyi kazanmak için yapmanız gerekenler videoyu beğenmek, videoya yorum atmak, kanala abone olmak ve Instagram'dan takip etmek. Haberiniz olsun. E, hediyenin kazananlarını da Instagram'dan story şeklinde e, paylaşıyorum. O zaman hadi videoya geçelim. Hepinize selam dostlarım. Bugün sizlerle beraber yeni bir kasa açılışıyla karşınızdayım. Görmüş olduğunuz gibi bugün çok güzel kasalarımız var. Şöyle bir devrim kasası ekledim yirmi tane. on tane rüyalar kabus var. beş tane de yılan kasası ekledim. Yılan kasasını dümenden attım. Belki içinden bir sürpriz falan yapar bize diye. Rüyalar kabusları da dedim ki ya bu rüyalar kabuslar bize veriyor sürekli. Atayım bir on tane. Belki dedim bize bir sürpriz yapar. Bizi dedim e, artıya geçirir. Devrim kasası da bugün bir eldiven çıkarırız belki diye aldım. Bunun içinde eldiven var. Şu şu ikisini de verirse güzel olur. Onun dışında şu, bakayım şöyle. Yani şunların faktörü bir okey olabilir. Fena olmaz. Şöyle hemen yılan kasasına bakalım. Tabii ki de Print Stream var bunun içinde yani. Print Stream verirse müthiş olur. Renk sapmaları verirse çok iyi olur. Ee, şunların faktörü new'ini verirse güzel olur. Onun dışında diğerkiler çok da önemli değil. Hemen şöyle rüyalar kabuslara bakalım. Rüyalar kabuslarda zaten gece uykusu var. Yıldız ışığı muhafızı var. Bu ikisi çok yani Factory New'leri falan bayağı iyi olur bunların. Ee, biliyorsunuz ki zaten kırmızı skinler e, bayağı bir değerlendi. E, son güncellemeden sonra. Şunların da Factory New'i okey olur. Yine aynı şekilde. Yani götümüzü toparlar bir tık yani. Hemen şöyle bir de sticker kapsülü ekledim yirmi tane. Onu da tanıtayım size. Bunun içinde arkadaşlar pahalı olan neler var onları size söyleyeyim hemen. Yani şunlar falan kırmızı ama çok pahalı değiller arkadaşlar. Pahalı olan böyle gerçekten çıktığı zaman oha amına koyayım diyeceğimiz Nico var. Nico'nunki pahalı. yüz dolara aşkın bir fiyatı var. Aynı şekilde bir de Money'sinki pahalı. yüz dolara aşkın bir fiyatı var. Onun dışında diğerkilerde de şu Kerrigan e, pahalı sayılabilir. E, onun dışında Frozen ve Rain pahalı sayılabilir. Yani diğerkiler yani şu şu özellikle şu e, Pain oyuncuları, Furia oyuncuları falan filan çok ucuzlar. Bir aralarında Fallen iyi, pahalı birazcık. Onun dışında diğerkiler bir de şu pembe olanlarda Nico ve Money çıkarsa güzel olur. Bunlar da otuz dolar civarı falan. Öyle yani. Bundan bugün kar edeceğimizi düşünüyorum. Hemen şöyle girelim. Neyle? Yılan kasasıyla başlayalım. Hadi bakalım bize şuradan güzel bir şeyler ver. Yani bir tane şu beş taneden bir tane buz kaplamalı atsa Factory New derken buz kaplamalı geçti. Okey yani. Bir tane Factory New buz kaplamalıya bile okeyim. beş tane yılan kasasından. Hadi bakalım. Bir de Print Stream falan verse tadından yenmez zaten de.
Ya bu ne kardeşim? Barikat marikat. Bizi mi koparıyorsun amına koyayım? Hadi lan. Bir tane Factory buz kaplamalı. Yok. O E. O E topluluğu bunlar ya. Bak şu tiplere bak. Hadi lan. Ya çok bir şey istemiyoruz ya. Bir tane buz kaplamalı istiyoruz ya. Factory bir tane buz kaplamalı. StatTrak olursa çok güzel olur. Amına koyayım barikatının ya. Amına koyayım barikatının. Hadi son kasa. Hani eldiven istemiyoruz içinden. Print Stream istemiyoruz. Yani istiyoruz da istemiyoruz yani. Hani buz kaplamalı bile okeyken bize bir tane ejderha teknolojisi verdi. Görevde kullanılmış. Yani işte. Çok da iyi değil. Neyle devam etsek şöyle rüyalara kabuslar açalım. Ya da karışık açalım ya. Bir ondan bir ondan şekli. Bir tane hızlı açalım. Kötü. Bundan da bir tane hızlı açalım. Bir tane daha hızlı mı açsak? Bir tane daha hızlı açalım. Bundan da bir tane daha hızlı açalım. Toplam dört tane hızlı açmış olacağız. Evet. Şimdi yavaşa geçebiliriz. Şöyle devrimle devam edelim. Hadi bakalım devrim. Bize bir eldiven ver bugün. Güzel şöyle. Ama bunu istemiyoruz. Biz parçalar marçalar istemiyoruz. Bize güzel böyle bir eldiven at. Ya kırmızı da atsan olur. Kırmızılıya da bayılırız. Tasfiye geldi. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Abi bugün güzel bir kar etmek istiyorum ya. Yani kaç videodur hani böyle kâra geçemiyoruz ya. Gerçekten böyle hani aha yüz dolar kârdayız falan diyebileceğim bir video yok yani son videolarda. Hep böyle ya kafa kafaya fitiz ya da bir kırk dolar elli dolar zarardayız yani. Hep böyle videolar. Geçenki videoda da bir tane Buvi geldi. Buvi gelmese bok yedik yani. Sıçtık altımıza yani direkt. Aha kırmızı geçti. Ananı avradını, onu verse ne güzel olurdu ya. Şeyi de sattım bu arada. Ee, boşalma Buvi'yi. Onu sattım. Yani boşalma Buvi şu an kasalarda duruyor yani. İsyancı. Hadi oğlum devrim, inanıyorum sana. Şuradan bir Temuk ağı falan patlat bari. Tüh. İsyancı nedir kardeşim? İsyancı ne?
Lan yine kırmızı geçti ya. Galiba A K'ydi o. Tam seçemedim gözü ama gözüm seçmedi. Abi isyancı veriyor sürekli. O zaman bir şey açalım. Rüyalar ve Kabuslar. Bir kendine gelsin sistem. Ya Neymar Junior gelmesin artık ya. Neymar Junior gelmesin artık ya. Eskimiş veriyor bir de. Ya o zaman çıkartmaya döndük ya. Hadi şuradan bir Niko ver de. Kapatalım amına koyayım direkt. Ya hani bari mor falan versen ya. Bari mor falan versen. Ee, bunun fiyatı da bu arada arkadaşlar elli sent falan. Onu da söyleyeyim. Hani öyle çok pahalı bir şey değil. Bir de anahtar gerektirmiyor, bir şey gerektirmiyor. O yüzden çok karlı yani aslında. Aslında var ya, bunları açmak çok daha mantıklı ama işte yani kasanın da havası bir başka ya. Böyle heyecanı bir başka. Abi o E Maka geldi. O E Maka. Orospu çocuğu Maka geldi. Diğer takımlara karşı on vuruyor. Bize geliyor kırk bırakıyor orospu çocuğu. Aa, Brocky geldi. Pembe Brocky. Fena. Ha, gerçi Brocky ucuz ya. Brocky'nin kırmızısı bile ucuz amına koyayım. Kırmızısı bile yedi dolar. Bu da bir dolar falandır işte. Sin kim kardeşim ya? Bundan son bir tane bundan açayım. Kasalara tekrar dönelim. Manis geldi. Manis'in en kötü kartı geldi. Ya bu da herhalde bir üç dolar falandır herhalde. üç dört dolar civarı falandır. Yani iyi. İyi. Hemen şöyle Rüyalara Kabuslar açalım. yedi tane kalmış Rüyalara Kabuslar. Oğlum Rüyalara Kabuslar ben az mı açtık demek ki Rüyalara Kabuslardan ya. Hemen şöyle bir tane daha açalım. İki tane hızlı açtık. Bir tane normal açtık demek ki Rüyalara Kabuslardan. Aynen. Tavukların geçidi geldi. Abi. Devrime inanıyorum ben ya. Devrime inanıyorum. Hadi. Oha! Ananı avradını sikeyim. Savaş görmüş verdi. Tüh senin. Ya abi şunun. Ya en kötü bir az aşınmışını versen. Ya abi. Hadi lan devrim, inanıyorum sana. Bir tane de Temuka patlatırsın sen. Ya da bir eldiven. Ya abi. Oğlum bu da iyiymiş lan. Görünüş olarak yani. Hani P doksan kullanacak olsam, hani takacak olsam bunu takarım yani gerçekten. Savaş görmüşü bir de bu ha. Savaş görmüşü bile güzel amına koyayım. Kullanılır yani. Belki size hediye edebilirim onu.
İstiyor musunuz onu bir yorumlara yazın. Bir sonraki videonun hediyesi o olabilir. Karalama. Karalama geldi. Hadi lan. Hadi lan, en kötü şuradan bir A K M A K at da götümüzü toparlasın. Puh. Ya da bunu yapalım ya bir sonraki videonun hediyesi. <laughs> Bir sonraki videonun hediyesi o olsun. Neydi onun ismi ya? Bilmem ne ruhlardı. Ruhlar mıydı acaba? Hatırlamıyorum. O kadar kötü skin ki aklımda bile kalmamış yani. O kadar çıkardık, aklımda bile kalmamış ismi. Yükselen ruhlar, yükselen ruhlar. Heh. Tam bir boklu skin yani. Alacakaranlık tavşanı verdi. Bu arada batıyoruz. Batıyoruz arkadaşlar. Hani şu son kalan kasalarımızdan bir şeyler vermezse batıyoruz. Aha, hadi şunu ver ne olursun hadi ya. Amını sikeyim ya. Ya şu gösterdiği kırmızıları verseydi şu an kar etmiştik bayağı ya. Bayağı kârdaydık yani şu an. O zaman son kasamızı açalım rüyalar ve kabuslarda. Hadi lan. Son kasada yap bir şey güzellik. Son kasaları severiz. Tüh. Verdiği şeye bak. Son altı kasa devrim kasasında. Sonra stickerlara geçeceğiz. Oğlum sticker'dan bir Niko falan mı vereceksin yoksa ya? Uykusuzluk geldi. Karı ağzına balıkları alıyor. Neyse çok da bizi umurumuzda değil yani. Sıkıntı kardeşim ya. Hadi lan. Ya. Abi. Bu ne? Illuminati var burada. Lan hadi ya. Ver artık. Ver artık bir şey. Sinirleniyoruz. Ya hiçbir şey vermedi. Gerçekten bugün hiçbir şey vermedi ya. Geçen videoda zaten zar zor böyle götümüzü kurtardık. Bu videoda harbiden sıçtık yani direkt. Altımıza sıçtık. Ya, ya amına koyayım ya. Yoksa yine mi son kasada vereceksin? Ya amına koyayım ya. Son iki kasa. Bununla, bunu açtıktan sonra bir kasa. Hadi lan. Hadi son kasada. Hadi lan.
Hadi yine kurtar bizi son kasada ne olursun. Ananı sikeyim. Ya bu nedir kardeşim? Bu ne eskimiş verdi bir de. Şunun bari faktörünü ibini ver ya. Neyse o zaman hadi. Hadi bakalım. on üç tane Austin iki bin yirmi beş meydan okuyanlar imza kapsülümüz var. Şuradan bir tane Niko atıyor. Götümüzü toparlıyor. Hadi. Aa, kırmızı geçti ama neydi acaba o? Yine geldi orospu çocuğu Maka. Hadi lan. Bir tane Niko at. Steam fiyatı yüz kırk beş dolar. Ya amına koyayım, money'si veriyorsun bari bunun kırmızısını ver ya. Kırmızısını versen götümüzü toparlayacak mesela, anladın mı? Ama niye vermiyorsun? Çünkü orospu çocuğusun Gaben. Ya bunu da hiç sevmiyorum. Bu Gravity'yi de hiç sevmiyorum bu arada ya. Abi üç D Max oyuncularından var ya nefret ediyorum ya. Tam bir belalı orospu çocukları ya. Snow. Ya yine verdi Gravity'yi ya. Verme artık şunları ya. Ya Gravity veriyor ya Maka veriyor amına koyayım. Ya. Bu kim abi? Bu kim abi? Ben ilk defa duyuyorum bunu ya. Bu kim amına koyayım? Son yedi tane. Galiba bugün götten yedik ya. Bugün hiç kurtuluşumuz yok gibi. Abi Niko'yu ver ama onu verme işte ya. En kötü bir tane pembesini at da bir otuz sekiz dolar falan pembesi ya. Flamus verdi. Flamus. Hadi lan. Hadi ya. Dilenci olduk ya. Dilen, dilenci etti beni ya. Ya birazdan Allah tuttuğun altın etsin demeye falan başlayacağım ya. Yok abi. Bugün bugün bir batış hikayesi izlediniz arkadaşlar. Güzel bir batış hikayesi izlediniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Gerçekten bugün götten büyük yedik. Çok büyük yedik bak. Çok büyük. Ya böyle bir batış yok. Baksana abi ya. Ya bir tane pembe bile vermedi ya. Bir tane pembe bile ya. Ya şuradan ya şunu bile vermedi ya. Şuradan bir pembe bile vermedi ya. Hani bırak pembeyi, mor bile vermedi ya. Mor verdi mi? Mor da vermedi amına koyayım.
Püh. Ya bitti ya. Bugün gerçekten çok kötü oldu ya. Gerçekten çok kötü oldu. Çok kötü zarar ettik yani. Bugün hiçbir şey çıkmadı lan. Bir tane kırmızı bile çıkmadı amına koyayım. Ha kırmızı çıktı ama şey götten yemiş bir kırmızı çıktı. Nerede o abi? Aha bu. Bak şuna verdiği kırmızıya bak bak. Savaş görmüş. sıfır nokta dokuz float. doksan üç float. Şuna bak. Az daha skin'i yapmayacaklarmış yani öyle bir kırmızı. O E-Gabe'ın yine sikti attı bize. Bu videoluk da böyle oldu. Götten büyük yedik. Geçen videoda bu V'yi çıkarıp toparlamıştık kendimizi. Ama bu videoda olmadı. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone olmayı, Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Çekilişlerimiz, e, pardon hediyelerimiz oradan açıklanıyor. E, Story şekli, story halinde atıyorum. Kazananı bana D M üzerinden ulaşıyor. Haberiniz olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.